Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. yirmi dokuz Şubat Perşembe Kocaeli at yarışı tahmin vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Kocaeli'de gün üzerinde on koşuluk bir program vardır. Saat beşe çeyrek kala birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat yedide beşinci koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, yorumlarıma geçmeden evvel şunu belirteyim. Yarın Kocaeli programı zor bir programdır. Yani gerçekten zor bir programdır. Ben kendim oynamayacağım arkadaşlar. Ha, iki tane bankom var. Birinci altılıların üzerinde de iki tane bankom var. İkinci altılıların üzerinde de iki tane bankom var. Toplam dört tane bankom var. Yani diğer ayaklarda bazı ayakları bayağı kalabalık geçeceğim. Zor bir programdır. Şayet ki bankolarımız gelirse altılı yakalarız. Bankolarımıza gelmez arkadaşlar, ayvayı yeriz. Sonra da kızmaca, darılmaca olması. Yani Kocaeli programı zordur. Ha, favor, favoriler de gelebilir. O ayrı davadır arkadaşlar. Ben çalışmama göre bana zor geldi. Ben çalışmama göre yarın Kocaeli programı zor bir programdır arkadaşlar. Bunu belirteyim arkadaşlar. Arzu sizindir. Ben nacizane kendi görüşümü belirttim sizlerle. Birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar saat beşe çeyrek kala birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Legend Energy Kürşat Yılmaz'la. Daha sonra üç numara Baser var Ali Göçe'yle.
yedi numara Lady Lipa Eray Çizik'le. beş numara Lady Rem Ali Yıldız'la. dört numara Blue Jasmine Mahmut Turan'la ve son olarak da bir numara Anna Henrietta diyeceğim Berkant Gökçe'yle. iki, üç, yedi, beş, dört, iki, dört, bir. Sıralamayı bir daha tekrarlayayım arkadaşlar. iki, üç, yedi, beş, dört, bir. altı numara Mali Gölü dışarıda bıraktım Adem Aslan'la. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız altı numarayı da dahil ederek yani burayı haş yaparak rahat bir yarış izleyebilir. Saat beşi çeyrek geçe ikinci koşu. Birinci altı ikinci ayağıdır. Satış bir, dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar yarın A G F orada çıkar. Kazanabilir mi? Kazanabilir. Şayet mesafe bin üç yüz bin dört yüz olmuş olsaydı bank olarak önerebilirdi. Yani mesafe bin beş yüz biraz zorlanabilir. Ondan dolayı dört numara Obrada alternatif bakumdur. dört numara Obrada Ali Yıldız'la alternatif bakumuzdur. Önce rakibi dört numara, pardon özür dilerim, beş numara Nasio Berkan Gökçe'yle. Daha sonra bir numara Fire Children Mertcan Çelik'le. Arkadaşlar dört Obrada alternatif bakumuzdur. Bir çizgi çektik. Önceli rakibi beş numara Nasio, daha sonra bir numara Fire Children dedik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımıza bir dört sakon daha önereceğim. Bir çizgi çekelim. iki numara Peruti Görkem Ölçek'le. üç numara Brave Horse Hüseyin Şimşek'le. on numara My Prit Fırat Arslan'la ve son olarak da sekiz numara Zersas diyeceğim Cem Altun'la. dört numara Obrada alternatif bakımdır. Önce rakibi beş numara Nasio dedik. Daha sonra bir numara Fire Children bir çizgi çektik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız iki, üç, on ve sekizi değerlendirebilir. Saat altıya çeyrek kala üçüncü koşu. Birinci altının üçüncü ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar burada yedi numara Perfect Saver Görkem Ölçek'le banko diyeceğim. yedi numara Perfect Saver Görkem Ölçek'le banko diyeceğim arkadaşlar.
Saat altı buçukta dördüncü koşu. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar bir numara Güçlü Bey Efendisi Ali Yıldız'la ikinci bankom olacak. Bir numara Güçlü Bey Efendisi Ali Yıldız'la ikinci bankomuzdur. Şayet tek bankoyla kurgu kurmak isteyen arkadaşlarımız örneğin Güçlü Bey Efendisi'nin yanına iki ile dördü değerlendirebilir. Güçlü Bey Efendisi bankodur arkadaşlar. Saat yedide beşinci koşu. İkinci altılı başlar. Birinci altılı beşinci ayağıdır. Handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atım beş numara Mehir Abla Görkem Özçelik'le. Daha sonra on numara Fadik Eray Çizik'le. sekiz numara Elce Sercan Tırpan'la. dört numara Esli Geçti İbrahim Sefa Söğüt'le. dokuz numara Ciğerpare Mertcan Çelik'le. üç numara Balmelda Tolga Yıldız'la. iki numara Son Başak Kürşat Yılmaz'la. bir numara Ebrarzade Berkant Gökçe'yle. altı numara Deniz'in Kızı Enes Bozdağ'la. Ve son olarak da on bir numara Genç Mimar diyeceğim Burak Çığla'yla. Yani buraya da arkadaşlar hemen hemen kapattım arkadaşlar. Bir yedi numara Rüzgar Kızı'nı sizlere önermedi. on safkan önerdim arkadaşlar. Saat yedi buçukta altıncı koşu. Birinci altının son ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre ku. Arkadaşlar burada atım beş numara Lady Righty Mertcan Çelik'le. Daha sonra altı numara missus Blue Özcan Yıldırım'la. dokuz numara Bayis Kumturu Oğuz Eren'le. iki numara Dilarda Görkem Özçelik'le ilk kez koşacak. Çalışmalar hoşuma gitti. Ve son olarak da on numara Yadem diyeceğim Ali Yıldız'la. beş, altı, dokuz, iki ve on dedim arkadaşlar.
Arkadaşlar yedinci koşuya geçmeden evvel şu ben işaretlemişim bu üç numara First Live'ı Hakan Yıldız'la. Yani burada büyük oynayan arkadaşlarımız bir çarpı alsın arkadaşlar. Ben bilmiyorum hemen emin olası çok gittim geldim. Ya büyük oynayan arkadaşlarımız ona da bir çarpı alsın arkadaşlar. İçimizde kalmasın arkadaşlar. Sonra gelirse şu olmayacak. Saat sekizde yedinci koşu. Kısa vadeydi. dört ve yukarı Araplar. bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar ben riski burada aldım. Ben kalemi üç numara Ali Baga'ya kırdım. üç numara Ali Baga Özcan Yıldırım'la ikinci altıların üzerinde ilk bakomdur. üç numara Ali Baga banko diyeceğim arkadaşlar. Dündarzade önde gider. Kudretli Tay buna sürat makinesidir. Önde gider. Tuncer de önde gitmeyi sever. Ali Baga da üç dört gidip de düzlükten sonra yapacağı ataklarla Özcan Yıldırım'la kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Altındere de önde gider. Burada sağda koltuğum safkan hangisi biliyor musun arkadaşlar? Bu sekiz numara Sülümbüke, Görkem Ölçek'te yüz on altı günlük bir arası var, takip atımdır. Sürprizi o yapar. sekiz numara Sülümbüke. üç numara Ali Baga Bankotek. Saat sekiz buçukta sekizinci koşu. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum. Burada bir numara Kadir Gün, İbrahim Sefa Söğüt'le Bako diyeceğim. Bir numara Kadir Gün, İbrahim Sefa Söğüt'le ikinci altıların üzerinde ikinci bakomdur. Saat dokuzda dokuzuncu koşu. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara Malkoç Bey, Mertcan Çelik'le. Daha sonra üç numara Oslivan diyeceğim Uğur Temur'la. bir, üç. İnşallah iki safkanla burayı geçeriz arkadaşlar. bir, üç. Saat dokuz buçukta onuncu koşu. İkinci altılayın son ayağıdır. Şartlı üç. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada toplamda sizlere on safkan önereceğim. İlk atım iki numara Cidalı Kenan. Takip atımdır.
Daha sonra altı numara Uçar Erhan Tolga Yıldız'la. on iki numara Kafacı Mahir Ali Yıldız'la. on numara Dilça Oğuz Eren'le. beş numara Rusya Berkant Gökçe'yle. dört numara Kral Akan Yunus Emre Yüksel'le. on bir numara Kuşadası Güzeli Görkem Özçelik'le. bir numara Bertanan İbrahim Sefa Söğüt'le. üç numara Coştur Fırat Arslan'la ve son olarak da yedi numara Bal Perisi diyeceğim Eren Kadirler'le. iki, altı, on iki, on, beş, dört, on bir, bir, üç ve yedi dedik arkadaşlar. Şunu bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Yarın Kocaeli programı zordur. Gerçekten zor. Favori de gelebilir. Yani ben çalışmamda bana zor geldi arkadaşlar. Size de kolay gelebilir. Her zaman da söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalıştınız. Örnek veriyorum. Buraya siz dört at yazdınız. Bu ciddalı kenarında ben de alın arkadaşlar. Bir örnektir. Arkadaşlar benim değerlendirmem bu şekilde. Analiz bizde. En iyi kurguyu size kuracaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.